Bu gördüğünüz bina Afrika Birliği'nin genel merkezi. iki bin on iki yılından önce burası bomboştu. Afrika ekonomisi büyüdükçe Afrika'nın kaderini belirleyecek güzel bir binaya ihtiyaç duyulmuştu. Ama ortada büyük bir problem vardı. Afrika'nın bu binaya ayıracak o kadar parası yoktu. Böylesine büyük bir genel merkez yapmak iki yüz milyon dolardan fazla tutuyordu. Afrikalılar tam her şeyden vazgeçecekti ki okyanusun ötesinden merhametli ve gönlü bol birisi çıkıp geldi. Hu Jintao iki bin dokuz yılında böyle bir genel merkezi Afrika'ya hediye edeceğini söyledi. Sonuç olarak Çin büyüyordu, Afrika büyüyordu ve böyle bir hediye vermek Çin için aslında bir kayıp değil yatırımdı. iki bin dokuz yılında bu genel merkez yapılmaya başlandı ve iki bin on ikide bu binanın altın anahtarı Afrika'ya teslim edildi. Tarihler iki bin on yedi ve yeniden bu genel merkezdeyiz. Her şey normal ilerlerken bu genel merkezdeki bir yazılım mühendisi garip bir şey fark etti. Genel merkezin serverlarında anlamsız bir transfer gerçekleşiyordu. Kimseye hiçbir şey söylemedi ama sonraki gecelerde bu tersliği incelemeye devam etti. Mühendis tersliğin ne olduğunu bulmuştu. Afrika Birliği'nin genel merkez binasında yaşanan her şey düzenli olarak Şangay'daki bir server'a transfer ediliyordu. Bu bina yapılırken tüm sorumluluğu Çin üstlenmişti. Mimarisine, iç tasarımına, mobilyalarına, duvar renklerine ve hatta o duvara asılacak sanat eserlerine bile Çin karar vermişti. Ve tabii ki genel merkezin serverları da Çinli yazılımcılar tarafından bedavaya yapılmıştı. Hem de kolayca içine sızabilecekleri şekilde. Afrika Birliği bu durumu fark edince tüm Çin serverlarını kaldırdı. Çin bunun bir hatadan kaynaklandığını ve ücretsiz yeni sunucular verebileceklerini söylese de birlik tabii ki bu teklifi kabul etmedi. Ama içlerine bir kez şüphe düşmüştü. Tüm binayı tepeden tırnağa kontrol ettiler. Genel merkezdeki mobilyalardan tutun da duvarların içine kadar her yere gizli kamera ve mikrofon yerleştirilmişti. Çin beş sene boyunca Afrika Birliği'nin her adımını izlemişti. Alacakları her kararı önceden biliyordu. Afrika Birliği Genel Merkezi'ndeki her şey gece yarısı Şangay'daki bir server'a transfer ediliyordu. Eskiden ülkelerin kendilerini dijital olarak koruma zorunlulukları yoktu. Ama artık var ve bu her şeyden daha önemli. Bu örnekte olduğu gibi kendinizi dijital olarak koruyamazsanız her şeyinizi kaybedersiniz. Ama Afrika olayını aslında sadece sizi ısındırmak için anlattım. Çünkü bugünün konusu teknoloji devi Amerika'nın birkaç hacker karşısında nasıl diz çöktüğüyle ilgili olacak. Ama dijital anlamda kendini geliştirmek sadece ülkelerin görevi değil. İnternet sayesinde siz de kendinizi geliştirebilirsiniz. Ve bunun en kolay yolu tabii ki Sorbil kullanmak. Sorbil online bir eğitim platformu. İçinde dört ana kategoride yüzden fazla eğitim bulunuyor. Yabancı dil, yazılım, kişisel gelişim ve kariyer gelişim kategorilerinden istediğiniz eğitim alabilirsiniz. Zaten işin güzel tarafı da burada. Başka eğitim platformlarından bir eğitim satın alabileceğiniz fiyata Sorbil'de yüzlerce eğitime sınırsız ulaşabilirsiniz. Peki ne kadara? Aylık sadece kırk dokuz doksan ve yıllık iki yüz doksan T L'ye. Ama bu bize yeter mi?
Tabii ki yetmez. Belgesel kodunu kullanarak kayıt olursanız yüzde yirmi ek indirim daha alabilirsiniz. Ayrıca tamamlanan her eğitim için uluslararası geçerliliği olan bağımsız İngiliz Akreditasyon Kurumu C P D tarafından onaylı sertifika alabilirsiniz. Bu sertifika size haritalarda başka ülkelerin kapılarını açabilir ve C V'nizi güçlendirir. Üstelik bunun için hiçbir ek ücret ödemenize de gerek yok. Sorbil sayesinde beş farklı yabancı dil öğrenebilirsin. Yazılım eğitimleri sayesinde yazılım sektöründe meslek sahibi olabilirsin. Ya da kişisel gelişim eğitimleri sayesinde kendini birçok alanda geliştirebilirsin. Buradaki eğitimlerin Sorbil kalite kontrol ekipleri tarafından denetlendiğini söylememe gerek yok herhalde. yüzde yirmi ek indirimle beraber bence mükemmel bir fırsat. Değerlendirmek isterseniz açıklama kısmındaki linkten Sorbil'e ulaşabilirsiniz. on dokuz Eylül'de Amerika'nın savunma sistemini anlattığım bir video paylaşmıştım ve şöyle demiştim. Size Amerika'nın en zayıf noktasının burada olduğunu söylemiştim. Bu zayıf noktayı besleyebilmek için devasa bir boru hattı tasarladılar. Bu boru hattı sekiz bin kilometreden daha uzun ve eğer isterlerse bu zayıf noktaya günlük yüz milyon galon petrol taşıyabilirler. Amerika ülkenin en zayıf noktasını destekleyebilmek için her şeyini bu boru hattına yatırmıştı. Ama zayıf yerleri güçlendirelim derken burayı aslında daha büyük bir hedef haline getirdiler. Bu hikaye zaten Amerika'nın zayıf noktası ile ilgili ve videonun sonunda Amerika'nın nasıl diz çöktüğünü öğrenince gerçekten çok şaşıracaksınız. Ama hepiniz biliyorsunuz ki ben hikayenin dibine dalmayı çok severim. O yüzden şimdi Amerika'nın en büyük petrol travmasını konuşmamız gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş üçte Orta Doğu'da her zaman olduğu gibi tabii ki yine savaş vardı. Yahudilerin kutsal günü Yom Kippur'da Arap ülkeleri İsrail'e sürpriz bir saldırı gerçekleştirdi. İsrail tam on bir Arap ülkesiyle savaş halindeydi. Yaşanan bu olay çok önemliydi. Çünkü bu savaşın sonunda İsrail-Filistin barış süreci başladı ve Arap ülkeleri İsrail'i meşru bir devlet olarak tanımaya başladılar. Her neyse, konumuz bu değil. Bu olaylar sırasında Arap ülkeleri İsrail'i destekleyen tüm ülkelere petrol ambargosu uygulayacağını duyurdu. Bu ülkelerin arasında Hollanda, Birleşik Krallık, Kanada ve tabii ki Amerika'da vardı. Ambargonun başlamasından sonra dünyada petrol fiyatları yüzde dört yüz arttı. Varil başına üç dolar olan fiyat on iki dolara gelmişti. Tüm bu ambargodan en çok etkilenen ülke tabii ki Amerika oldu. Benzin istasyonları hafta sonları satış yapmayı durdurdu. Bu halkı daha da paniğe sevk etmişti. Bu sefer hafta içi benzin istasyonlarında uzun kuyruklar oluşuyordu ve benzin birkaç saat içinde bitiyordu. Bu ambargo aylar boyunca sürdü. Bazı arabalar benzin alabilmek için günlerce kuyrukta beklemek zorunda kaldılar. Amerika o kadar zor durumdaydı ki insanlar poşetlere bile benzin doldurup saklıyordu. Amerika bunu aylar boyunca yaşadı. Bu onlarda bir petrol travması oluşturdu. Hatta o dönemin başkanı Nixon on yıl içinde Amerika'nın enerji bağımsızlığına kavuşacağını duyurdu. Bunu tabii ki başaramadılar ama bir şekilde bakış açılarını değiştirdiler ve kendi ülkelerindeki petrol kaynaklarına daha fazla yoğunlaştılar. Bu haritada gördüğünüz boru hattı işte bu olaylardan sonra tasarlanmaya başlandı. Bu boru hattı sayesinde Amerika tam on üç eyaletine petrol ulaştırabilecekti. Bu hat sayesinde Texas ve New York arasında her gün üç milyon varil petrol taşınabiliyordu.
Amerika bu işi çözdüğünü düşünüyordu. Bir daha kendisini böyle komik bir duruma düşürmeyecekti. Ama aslında bütün yumurtalarını tek bir sepete koymuştu. Ülkesini güçlendirmek isterken yeni bir zayıf nokta yaratmıştı. yedi Mayıs iki bin yirmi birde kendilerine DarkSide ismi veren bir grup hacker bu boru hattını hackledi. Hackerlar ilk olarak boru hattının fatura kesme sistemine saldırmıştı. Amerika fatura kesilemediği için kısa süreliğine petrol transferini durdurdu. Bunun geçici bir şey olduğunu sanıyorlardı. Ama zaman geçtikçe hackerlar daha da ilerlediler. yüz gigabayt veri çaldıklarını ve fidye ödenmemesi halinde tüm verileri internette yayınlayacaklarını söylediler. Tam iki gün boyunca petrol taşınamadı. dokuz Mayıs'ta Joe Biden olağanüstü hal ilan etti. Çünkü Amerika ne yaparsa yapsın hackerları durduramıyor ve petrolü taşıyamıyordu. Devlet halka sakin olmaları gerektiğini söylese de Amerikalıların bin dokuz yüz yetmiş üçten kalma travmaları vardı. Kimse sakin olmadı. Herkes benzin istasyonlarına koştu ve buldukları her şeye benzin doldurmaya başladılar. Bu panik gün geçtikçe daha da arttı. Enerji Bakanı on iki Mayıs'ta insanları istifçiliğe karşı uyarmak zorunda kaldı. Ama insanlar tabii ki bakanı da dinlemediler. Ülkedeki benzin istasyonlarının yüzde seksen yedisinde benzin bitti. Bu boru hattının hizmet verdiği beş havalimanında uçuşlar durduruldu. Hackerlar ülkede enflasyon bile yaratmışlardı. Amerika'da petrol fiyatları aniden arttı. iki bin on dörtten beri en yüksek seviyeye ulaştı. Aradan bir hafta geçmişti ve Amerika ne yaparsa yapsın boru hattını yeniden kullanıma açamıyordu. DarkSide hacker grubu kazanmış gibi görünüyordu. Amerika'nın artık yapabileceği tek şey kalmıştı. O da hackerlarla pazarlık yapmak. Hackerların isteği ise çok netti. yetmiş beş Bitcoin. yetmiş beş Bitcoin o tarihte tam doksan milyon dolar ediyordu. Hackerlar istediklerini aldıktan sonra boru hattını yeniden kullanıma açtı. on beş Mayıs'ta Amerika'da her şey normale döndü. Ama tabii ki petrolü istasyonlara ulaştırmaları zaman aldı. on sekiz Mayıs'ta Amerika'da on bin benzin istasyonunda hala benzin yoktu. Şirketin C E O'su Joseph Blond ödenen fidye ile ilgili şöyle dedi. Ülke için yapılacak en doğru şeydi. Amerika hiçbir zaman bu saldırının basit bir hacker grubu tarafından yapıldığına ikna olmadı. DarkSide'ın Rus istihbaratına ait olduğunu ve bu grubun Rusya'da bulunduğunu söylediler ama ellerinde bir kanıt yoktu. Amerika bin dokuz yüz yetmiş üçten sonra bir kez daha petrol golü yemişti. Tam bir ay sonra A B D Adalet Bakanlığı bir basın açıklaması yayınladı ve hackerlara ödenen yetmiş beş Bitcoin'den altmış üçünü geri aldıklarını duyurdu. F B I Bitcoin'leri geri aldığını duyursa da özel anahtarı nasıl elde ettiğini anlatmadı. Bu bana biraz dağılan imajı düzeltme çabası gibi geliyor. Çünkü DarkSide grubu aldıkları Bitcoin'i neden aynı cüzdanda tutmaya devam etsin ki? Birkaç basit transferle tüm paranın izini kaybettirebilirlerdi. Ayrıca Amerika'ya inansak bile geçen zamanda iki nokta üç milyon dolar kaybetmişlerdi. Çünkü Mayıs'tan Haziran'a kadar Bitcoin'in değeri düşmüştü. Finale gelirsek, hackerlar hiçbir zaman yakalanmadı. Bu boru hattı bugün çalışmaya ve günlük yüz milyon galon petrol taşımaya devam ediyor. Bir ülkenin hacklenip çaresiz kalması bence oldukça ilginç bir hikayeydi. Ama asıl önemli olan şey sizin ne düşündüğünüz. Kendi fikirlerinizi bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Ayrıca bu videoya sponsor olduğu için Sorbil'e tekrar teşekkür ederim.
Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.